Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde 725 numaralı defterin arşiv 725 numaralı defter değil tabii ki, özür diliyorum. 12 numaralı mühimme defterinden 725 numaralı hükmü bulup okuyacağımızı söylemiştik. O hüküm bu hüküm. O halde vakit geçirmeden bu 12 numaralı mühimme defterinin 725 numaralı hükmünü okumaya hep birlikte başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar bakın kızıl, kızıl derken şu nokta Z'nin noktası aslında şurada olması lazım ama kaymış. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Biz mesela okumamıza devam. Kızıl ağaç. Kızıl ağaç ve Zağrayı Cedid. Kızıl ağaç ve Zağrayı Cedid ve nerede ve işte ve Zağrayı, arkadaşlar şuradaki kısım tamlama yapın diyor. İyi yani. Ve Zağrayı Atik ve çırpan ve akça karanlık gibi duruyor. Ama akça karanlık değil arkadaşlar bu. Hocam akça karanlık gibi duruyor derseniz bakın akça kızanlık arkadaşlar. Çirmen ne bağlı Rumeli eyaletinde bir yer burası. Akça kızanlık. Bunun altını çizelim. Ve akça kızanlık nerede? Şurada bakın. Ve akça kızanlık. Ve Yanbolu. Ve Yanbolu bakın ve veya değil ha aman ha. Ve Yanbolu ve nevahi i Yanbolu ve Hasköy. Kadıköy'e de benziyor ama Hasköy olduğu açık. Ve Hasköy ve Hasköy ve uzunca ve uzunca ve biraz burada mürekkebin azizliğine uğramış ve katip mürekkep yalamak istememiş. O yüzden ne diyoruz? Ve Filibe. Arkadaşlar burası neymiş? Ve Filibe ve Tatar Bazarı ya da Tatar Pazarı diyelim. Aslında bazarı ama ve Tatar Bazarı kadılarına, Tatar Pazarı kadılarına hüküm ki. Demek ki bu yukarıda saydığı yerlerdeki Görevlilere ne yapıyoruz? Bir hüküm veriyoruz ve ne diyoruz? Hala bakın İnşallah, şurada Allah lafzı celilinin kısaltılmışını faraz olarak göreceğiz. Ve inşallahu Teala, ve inşallahu Teala. Bu arkadaşlar sal Farsçada yıl demektir. Bu sali demek ki ne yapıyoruz? Tamlama yapıyoruz. Bu sali ferhunde falde. Ne demek sali ferhunde faal? Arkadaşlar hemen bir kamusumuzu açalım lütfen. Evet, burada bakın ferhunde faali bulduk. Gördüğünüz gibi ferhunde faal. Neymiş arkadaşlar? Meymenet ve uğra alamet olan. Neymiş? Meymenet ve uğra alamet olan. Meymenet ve uğra alamet olan. Neymiş o? Ferhunde faal. Arkadaşlar ferhunde faalin farklı şeyleri var. Bakın ferhunde mal anlamı güzel olan demek. Ferhunde re'i görüşü güzel olan demek. Ama biz dersimize bence hızlı bir dönüş yapalım. Çünkü uzun bir belgeden bahsediyoruz. Bu sali ferhunde faal mahruse. Bakın şu tamlama iyisi. Mahruse-i Edirne. Mahruse-i Edirne. Demek ki aslında arkadaşlar mahruse korunmuş demektir. Mahruse-i Edirne dediğine göre korunmuş Edirne şehrinden bahsediyor aslında. Kışlanma arkadaşlar. Şurası neymiş? Kışlanma. Mahruse-i Edirne'de ne yapacak? Kışlanacak. Kışlanmaya. Evet. Mahruse-i Edirne'de kışlanmaya, yani kış mevsimini geçirmeye. Evet, Mahruse-i Edirne'de kışlanma, tasmim. Tasmim tasarlamak, planlamak Arapça bir kelimedir arkadaşlar. Ve niyet, tasmim ve niyet olunmuştur. Demek ki ne yapmışlar? Burada kışlanmaya niyet etmişler. O yüzden bi, neresi bi? Şurası arkadaşlar. Bi harfi cer yani. Bi iradetillahi, Allah lafzı celil açık. Bi iradetillahi teala. Bi iradetillahi teala gördük mü? Hayra, Allah'ın izniyle diyor. Hayra, bi iradetillahi teala hayra Hayra ne olmak? Bi iradetillahi Teala hayra makrun olmak. Hayra makrun olmak. Hayra yaklaşmak anlamında arkadaşlar. Bi iradetillahi Teala hayra, Teala şurası, hayra makrun olmak. Aslında dua ediyor. Buradan anladık bunu. Niye? Çünkü hayra makrun olmak müyesser ola. Yani inşallah hayra yaklaşır, müyesser olur diyor. Bu ile mi? Hayır. Eyle olsa ya da öyle olsa bizim anladığımız dilde. Eyle olsa, yani eyle diye yazıyorlar ama biz onu nasıl okuyacağız? Eyle diye okuyacağız. Eyle olsa hava ya da hava, bakın hava müsait iken, hava güzelken diyor, müsait iken ne diyor? Müyesser ola, eyle olsa hava müsait iken, hava güzelken ne yapacağız? Hava müsait iken tahtı kaza, gördük mü arkadaşlar? Tahtı kazanızdan, tahtı kazanızdan mahruse-i mezbureye, mahruse-i mezbureye, nereden? Tahtı kazanızdan mahruse-i mezbureye, yani korunmuş bu güzel şehire, adı geçen bu korunmuş güzel şehire ne? Zahire gelmek. Ne yapacağız buraya? Tahtı kazanızdan mahruse-i mezbureye zahire gelmek. Aç kalacak halleri yok. Zahire gelmek lazım olmak, lazım olmak. En başta bir yer ismi okumuştum. Neresiydi orası? Kızıl Ağaç kazasından, açık yazmışlar bakın. Kızıl Ağaç kazasından, Kızıl Ağaç kazasından da bir şeyler gelecek. Ama ne gelecek bakalım. Gelmek lazım olmak. Kızıl Ağaç kazasından 250 müt. Bu bir ağırlık ölçüsüdür. 250 müt arpa ve 140 müt un. Demek ki Kızılağaç'tan ne geliyor? 250 müt arpa ve 140 müt un. Evet, oradan un geliyor. Peki başka? Ve Zağra-i Cedid. Evet, Zağra-i Cedid'den de bir şeylerin gelmesi lazım. Oradan ne geliyor? Ve Zağra-i Cedid kazasından. Ve Zağra-i Cedid kazasından. Demek ki Zağra-i Cedid kazasından da bir şeyler gelecek arkadaşlar. Yani öyle bir yere bu işi ne yapmıyorlar? Yıkmıyorlar. Gerçekten de doğrusu bu. Oradan da arkadaşlar bakın şöyle bir ayıralım. 350 müt. Demek ki neymiş? 350 müt. Ne geliyor oradan 350 müt? Arpa. Oradan da 350 müt arpa geliyor arkadaşlar. Sadece arpa mı geliyor? Hayır. Ve 240 müt un. Evet, Zağra-i Cedid'den bunlar geliyor. Peki Zağra-i Atik'ten ne gelecek? Hemen bakalım. Ve Zağra-i Atik kaza. Bakın istifli yazmış. Kazayı buraya yazmış. Sındanı da ne yapmış? Buraya yazmış. Ve Zağra-i Atik kazasından, buradan da gelenleri aşağı satırda göreceğiz. Ve Zağra-i Atik kazasından 300, bakın 3, şuradan alalım hatta 350 müt arpa ve 250 müt un. Evet, buradan da ciddi anlamda bir zahire geldiğini gerçekten görüyoruz. Ve çırpan, çırpan nerede hocam ben göremiyorum diyenler için gösteriyorum. Şurası. Ve çırpan kazasından 250 müt, artık rahat okuyoruz. Ve 250 müt arpa ve 150 ne olabilir? Tabii ki müttür yani. Bakalım. Ve 150 müt, evet şurada, ve 150 müt un. Ve akça karanlık diyesim geliyor ama alaca karanlık gibi olacak bu. Akça kızanlık tabii ki az önce şuradan bakmıştık. Ve akça kızanlık kazasından, ve akça kızanlık kazasından acaba ne geliyor?
30 müt un ve nevahi Yanbolu kazasından 30 müt, şuradan arkadaşlar alırsak, bakın şurası 100'dü. 30 müt un ve nevahi Yanbolu kazasından. Peki Yanbolu kazasından acaba ne geliyor? Evet, oradan da bakın 250 müt arpa ve 140 müt un. Artık alıştık yazıya. Ve 140 müt un ve Hasköy. Hasköy'ü daha önce hatırlarsanız okumuştuk arkadaşlar. Ve Hasköy'ü burada bir tamlama yapıyoruz. Ve Hasköy'ü Uzunca kazasından 250 tabii ki müt. Nedir peki? 250 müt ne olabilir? Elma mı, portakal mı, armut mu? 250 müt arpa arkadaşlar, arpa. Ve 180 müt un. Demek ki neymiş? Ve 180 ve 180 müt un. Ve Filibe kazasından ve Filibe kazasından, biraz bekliyorum okuyabilelim diye. Ve Filibe kazasından hemen aşağıdaki satıra geçelim. Buradan yüksek bir meblağ geliyor. 500 müt arpa. Buradan bayağı bir yüksek geldi arkadaşlar. Ve Filibe kazasından 500 müt arpa ve 250 müt un. Muhteşem bir, demek ki zengin bir kasaba, zengin bir kaza olduğu belli. Görüyoruz. 500 müt arpa ve 500 müt arpa, 250 müt un. Bakın orada ve diye başlıyor, gözüküyordu. Ve Tatar pazarı ya da Tatar pazarı kazasından 350 müt, 350 müt arpa ve 250 müt un tedarük. Demek ki un ne oluyormuş? Tedarük. Nereden? En son okuduğumuz Tatar pazarından da tedarük ve ihzar. Demek ki neymiş? Tedarük ve ihzar. Hemen devam edelim. Evet, devam edelim arkadaşlar. Tedarük ve ihsar olunup gördüğünüz gibi vakti Ve ne kadar güzel yazmış. Mevsimi, M'yi indirişine bak şöyle arkadaşlar. M'nin karakterize edilişine bakın. Ve mevsimi ile Edirne'ye irsal olun. Edirne'ye irsal olunasız diyeceğim olmayacak. Olunması aslında. O halde arkadaşlar olunmasını ya da olunmasını, olunmasın emr. Emre bakar mısınız nasıl yazmış? Emr idüp buyurdum ki, bakalım ne buyurmuş zat-ı şahaneleri, hemen bakalım. Zaten klasiktir. Bu buyurdum ki varsa şu kelimeyi görmek bize sürpriz değil. Varduk da yani varınca anlamında arkadaşlar. Her biriniz bu babda mukayyet olup her biriniz bu alanda, bu açıda ne olsun, bu işe sahip çıksın. Ne yapsın? Tahtı kaza, gördünüz mü arkadaşlar? Tahtı kazanuzdan ihraç olunan, ferman olunan olmadı. Özür diliyorum. İhraç olunmak ferman olunan miktarı, yani ferman olunan miktar az önce yukarıda saydı. Ferman olunan miktarı arpa ve unu. Demek ki arpa ve unu ne yapacağız arkadaşlar? Şimdiden adalet üzere, yani öyle rastgele ondan bundan almayın. Ne yapın? Tahtı kazanuzdan ihraç olunmak ferman olunan miktarı arpa ve unu şimdiden adalet üzere, yani öyle rastgele bir şekilde değil, yani adalet üzere ne yapın? Ala yani üstün ve evsat, orta ve edna itibarıyla, yani kendi kendinize öyle almayın. Bunu ne yapın? Ala mı, evsat mı, bilmem ne mi? Buna dikkat edin ve bu itibar ile reayaya, ne yapacağız reayaya arkadaşlar bunu? Tevzi eyleyip, demek ki reayaya adaletli bir şekilde bunu ne yapacağız? Dağıtacağız ve Tevzi eyleyip tedarük ve ihsar eyleyip sahipleri veya vekilleriyle mahruse-i, ne kadar güzel yazmış, mahruse-i Edirne'ye, yani korunan Edirne şehrine irsal eylemek. Demek ki ne yapacağız biz bunu? Edirne şehrine irsal eylemek ardınca olasız ki, yani öyle rastgele değil arkadaşlar. Bu işinde ne yapın? Peşine düşün yani, öyle bunu alacağım, bunu vereceğimle falan filan değil yani. Bu işin ardınca olacaksınız. Bu işin ne yapacaksınız? Peşine düşeceksiniz. Yani bu işin ardınca olacaksınız. Öyle rastgele ben bunu gönderdim, ettim falan gibisinden bir durum, bir bahane olmaz arkadaşlar. Ne yapacağız biz bu işin ardınca olacağız. O yüzden arkadaşlar bu işi ashabına, bu malların ashabına, yani bu malların sahiplerine öyle zulüm falan değil, sebebi ticaret, yani öyle rastgele onu almak, etmek vesaire değil. Bu işin ardında olacağız ve bunu aldıktan sonra bunların ashabına öyle şey yapmayacağız. Sebebi ticaret ve bakın ve Edirne'de, Edirne'yi ne güzel yazmış. Ve Edirne'de zahire babında olan müzayaka ve zaruri, müzayaka ve zaruri dedim. Zaruri değil bu T arkadaşlar. Ve zaruret def ola. Def ola. Zahire tedarükü, yani bu zahireyi gerçekten tedarik etmek önemli. Zahire tedarükü, şuradayız arkadaşlar. Zahire tedarükü ziyade, yani fazlasıyla mühimmattandır. İhmalinden hazer. Ne demek arkadaşlar hazer? Sakınacağız yani, bu çok önemli bir iş. İhmalinden hazer. İhmalinden hazer idüp her biriniz tayin olunan zahirenin muaccellen Tedarükün itmam eyleyip ihraç eylemeyince, ihraç eylemeyince, ihraç eylemeyince, şöyle biraz alalım bunu. Olmayasız. Şöyle, şöyle ki, ki'nin keşidesine bakın. Tahtı kazanuzdan ihraç olmak, bakın, tahtı kazanuzdan ihraç olmak, emr, az önce de görmüştük. Emr olunan zahire bit tamam dikkat ile ihraç olunmayıp kusur üzere. Tehdit var burada. Emr olunan zahire bit tamam dikkat ile ihraç olunmayıp kusur üzere. Eyvah eyvah eyvah, şiddetli bir tehdit var. Kusur üzere ne olur arkadaşlar? Kusur üzere veya, ciddi tehditler var burada. Kusur üzere veya geç gelip müzayaka ve zaruret ya da müzayaka bu zaruret de diyebiliriz. Müzayaka ve zaruret lazım gelip her kangınızın ihmali, yani her hanginizin ihmali olursa demek istiyor arkadaşlar. İhmali zahir ola. Bir daha okuyalım arkadaşlar. Kusur üzere, en başta şuradan alıyorum. Kusur üzere veya geç gelip müzayaka ve zaruret lazım gelip her kangınızın ihmali zahir ola. Bu iş kimden kaynaklanırsa kaynaklansın, kimden olursa olsun, birinin ihmali ortaya çıktığı zaman veyahut, bakın şuradan devam, veyahut tamam adalet üzere ala ve evsat ve ev ve edna itibarıyla tevzi olunmayıp, bu şekilde de yaparsanız ben yine size bilirim hesabını sorarım diyor. Aniyasına, yani öyle rastgele ben işte bunu yaptım oldu vesaire gibi olmayacak. Yani zenginlerine himayet, zenginleri eğer korursan diyor, zenginleri eğer korursan, onları himayet edersen aniyasına himayet olunup Ahsu celp olunup. Evet, o zenginlere böyle yaparsın. Dahi fukaraya, yani fukaraya zahire salıp, yani onlardan da zahire istersen diyor. Onlara da sen zahire salarsan zulm ve taaddi ola. Yani bu zulümdür diyor. Yani bunu sakın ha sakın asla, bakın asla beyan olunan, bak bir şeyler saydı. Asla beyan olunan özrünüz, yani bunu yaparsanız ondan sonra da ya özür dilerim derseniz beyan üzere olunan özrünüz makbul olmak ihtimali yoktur. Envai inayat, envai inayet, inayet değil, envai itap ve ikaba mazhar olmak diyoruz ve burada kalıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.